Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır video koymuyorduk. Bir tane aracımız Cruze geldi. Yağ tazyik sibobu değişmiş mi değişmemiş mi? Motor inmeden sökebilirsiniz arkadaşlar. Kerem abimiz burada bizi takip ediyor YouTube kanalından. Nereden buldun abim?
YouTube'dan buldum abi. Videolarını izledim.
Aynen.
Ee, senin bu işin erbabı olduğunu gördüm ve sana geldim.
Allah razı olsun abi. Evet arkadaşlar, biz sibobu söktük. Tabi elimiz orada olduğu için, burada işler tek başıma olduğu için şimdi göstereceğim sizlere. Bakalım nasıl değiştirdik. Evet arkadaşlar, tazyik sibobumuz burada. Bu aparatta çıkarttım ben. Biraz bu hafta yoğunluğumuz vardı. Çıkan eski tazyik sibobumuz bu. Bunun özel aparatları var. Kendi yaptığım bu aparatlar var arkadaşlar. Bu şekilde tazyik sibobun yenisi de burada. Şöyle göstereyim. Şu şekilde parça numarasını da verim arkadaşlar. Tazyik sibobu yoktur diye. Bu numaradan e, takip alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, tazyik sibobumuz ne işe yarıyor? Yağ pompasını arkadaşlar, yağ pompasını üstte vanosu verdiği için bu şekilde burada yan tarafta şarj dinamonun arka tarafında arkadaşlar. Bakın gösteriyorum içini. Burada taziği niye tutuyor? Yukarıdaki üstteki vanosları e, yağlama kanalını yaptığı için arkadaşlar. Şimdi burada biz marşına basacağız. İçindeki pislikleri, yağ basınçlarını göreceğiz arkadaşlar. Oğlum tut şunu. İbrahim yarım yap, tık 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 yap. Evet. Bir daha yap. Bir daha yap. Bas. Bir daha yap. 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 Bas bas. Basını tut. Basını tut. Basını tut. Tamam, bırak, geldi. Evet, gördünüz arkadaşlar. İçindeki pislik yağı akıttık. Bir daha bas. Tamam, bırak. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, yağımız çamur olmuş. Motor yağımızı da değiştireceğiz arkadaşlar. Oranın içini bezle. Tamam İbrahim, in aşağı. Bir daha çapak geliyorum. Bir daha bas İbo, dur. Bir daha bas. Yağ aksın içindeki. Tamam bırak, bir daha bas. Tamam bırak. Tamam. Yağ basıncımız basıyor. Bir daha bas.
Tamam bırak, tamam ha. Tamam, in aşağıya bu. Burayı temizleyelim güzelce. Evet arkadaşlar, bunun çakım işlemlerini yapacağız. Gösterdim kısaca. Bir yağını temizleyelim. Montaj esnasında göstereceğim. Arkadaşlar yağın pisliğini akıttıktan sonra yerini temizledik. Yerine hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar size. Yerini güzelce bu şekilde. Bakın arkadaşlar, yağ pisliğini attık. Çapak mapak kalmasın diye. Oradaki gres yağı arkadaşlar. Ee, şu an bunu çakacağız. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, bu şekilde temizliyoruz. Ver oğlum ufak çekici. Elimdeki şu aparat arkadaşlar C N C'de yaptırdık. Özel içi oyuk bu şekilde. Bu şekilde tazik sibobumuzu böyle elinizle şu deliğe şöyle sokuyorsunuz arkadaşlar. Tam soktunuz mu? Şöyle hafiften vuruyoruz. Ver çekici. Arkadaşlar montajını yaptık. Görüyorsunuz. Tabi orada biraz zoom'da sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Montajımızı bu şekilde yaptık. Evet, görüyorsunuz tazik sibobu. Şarj dinamonun hemen arka tarafında yağ taziği. Buradan vanosa doğru geçiyor. Vanos'ta yağlama yapıyor. Arabayı ilk sabah çalıştırdığınızda o yağ aşağı inmiyor. Yağ aşağı inerse vanoslar tak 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 ses yapar arkadaşlar. O yüzden bunu bir kontrol edin. Ondan sonra vanosları değiştirin. Tamam, tak tapayı oğlum gel.